Milliyetçi Hareket Partisi Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Doçent Doktor Fikret Şinasi Kazancıoğlu yaptığı açıklamada Yeni Malatyaspor'a gerekli desteği verip takımı hak ettiği noktaya getireceklerini ifade etti. Kazancıoğlu, Malatya'nın birçok sahada markaya ihtiyacı var. Bu anlamda sporda büyük önem taşıyor. Geçmişte efsane olmuş bir Malatya Spor'umuz vardı. Yeni Malatyaspor ise maalesef 4 sezondur 2. ligde yer almakta dedi.
Evet sevgili Malatyalılar, Malatya'nın birçok sahada markaya ihtiyacı olduğunu hep sık sık bahsediyorum. Malatyaspor'un önemli bir markalardan birisi de sporla gündeme gelmesi. Gerek Malatya bazında, gerekse Türkiye bazında. Malatyaspor bu konuda biliyorsunuz geçmişte efsaneler yazmış bir futbol takımımız. Maalesef Yeni Malatyaspor 4 sezondur mevcudu korumakla yetiniyor. Bir üst lige çıkamadı. Yönetimden ve kötü yönetmekten kaynaklanan ve birçok masraf edilmesine rağmen maalesef gerekli güzel sonuçlar elde edilemedi. Biz Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuz takdirde hemen Malatyaspor'la ilgili teknik, mali ve bilgi anlamında bütün desteklerimizi verecek.